Burada Sayın Devlet Bahçeli, tekrar söylüyorum, tekrar tekrar söyleyeceğim bunu.
Evet.
Çünkü bunu unutuyorlar. Bunu izleyenler de unutuyor. Burada terörsüz bir Türkiye süreci, silahların tamamen bırakılması, terör örgütünün lağvedilmesi.
Evet.
Başka bir şey yok.
Mesele Kürt meselesi değil.
Mesele zaten en başından beri Kürt meselesi değil.
Mesele terör örgütünün silahları bırakması meselesi.
Mesele, Kürt meselesi, bakın, emperyalizmin Orta Doğu'daki özellikle bazı ülkeler üzerinde, yani sınırları cetvelle çizilmiş olan ülkeler üzerinde gerek dini, mezhepsel ayrılıklar ve etnik ayrılıklar sebebiyle gerçekleştirmiş olduğu operasyonlar yıllarca oraları kontrol etmelerine sebep oldu.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bin dokuz yüz seksen dörtten beri diz çöktürmeye, terörü kullanarak diz çöktürmeye gayret ediyorlar. Kürt kökenli vatandaşlarımızın iradesine tahakküm koyan bu terör örgütü, onların sanki demokratik anlamda mücadelesini verdiklerini iddia ettikleri bir yapı haline geldiklerini söylüyorlardı ve destekçileri her zaman Amerika Birleşik Devletleri ve emperyal güçlerdi. Avrupa'ya gittiğimizde gerek Almanya'da, Fransa'da, buraların başkentlerinde dahi en işlek meydanlarında kendilerinin stand açıp propaganda yaptıklarını görebiliyorduk biz. Bu kişiler ve aslında emperyalizm etnik kökenli, yani etnik ayrımcılığı kullanarak bizlere yıllardan beri bir şey yaptıramayacağını anladı.
Evet.
Artık zaten iki bin on beşten sonra, özellikle iki bin on altı darbe girişiminden sonra kurulan Cumhur İttifakı'nın en baştaki ve en önemli hedeflerinden bir tanesi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında tam bağımsız bir Türkiye ve gelecek nesillerimize böyle bir Türkiye'yi bırakmak, sadece bölgesel güç değil, küresel bir güç Türkiye hedefine yürümek amacıyla hareket ediyor. Şimdi biz bu hedefe, bu amaca yürüyebilmek için bizim prangamız haline gelen terör sorununun bir şekilde çözülmesi, silahsız bir şekilde çözülmesi için başlatılan bir prosedür bu.
Evet.
Sayın Devlet Bahçeli'nin başlattığı. He, olmazsa bunu da çok net bir biçimde kendisi de söyledi ki siz bunu yapmıyorsanız biz de sizi o silahlarınızla birlikte oralara gömeriz dedi. Yıllardan beri yaptığımız haklı ve meşru operasyonlarımız, hukuki operasyonlarımız aynı şekilde devam eder. Terörle mücadelemiz zaten amasız fakatsız bir şekilde bu süreçte de devam ediyor. Kimse geçmiş dönemde yapılan iki bin on üç sürecindeki hatalı ve yanlış uygulamayla o açılım ve çözüm zırvasıyla bu süreci yan yana getirmeye çalışmasın. Bunu bu şekilde evet çarpıtmaya çalıştırılarak zaten insanlara bu süreci bu şekilde hafifletmeye, yumuşatmaya ve yapılmak istenen, gerçekten yapılmak istenenin ne olduğunu göstermeyerek sadece algılar üzerinden Siyasi emellerini korumak için bazı kifayetsiz muhterislerin ifade ve beyanları var.
Çarpıtmaya çalışanlar var. Peki. Hı hı.
Bunların hiçbirisinin yan yana gelmemiz mümkün olmamalı diye düşünüyorum. Bizler net bir biçimde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gelecek yüzyıllara tam bağımsızlık şiarıyla hareket etmesi için mücadele etmeliyiz. Burada da bizim önümüzdeki engel buysa bunu aşmak için hiçbir kimse, tabii ki de şu da var Meltem Hanım, Türk milletinin hiçbir ferdinin toplumun e, kırmızı çizgilerini de aşmadan ciddi ve iyi bir iletişimle devletin ve milletin bekasını önceleyerek bu işi çözeceğiz.
Peki.
Ve bu iş çözülecek.
Hı hı.
Bu iş bir şekilde şöyle çözülecek. Sonuca ulaşacak. Menfi müsbet. Öcalan'dan çağrı gelecek mi diyorlar, gelecek diyorlar, mektup ulaştı, bir kere daha demeyeti üçüncü.
Evet. Evet.
Bu bunları bence hafifletiyor bu süreç.
Yeni tarih veriliyor.
Bu, bu süreci hafifletiyorlar.
Evet. Önce on beş Şubat dendi, sonra yirmi sekiz Şubat dendi.
Bu süreci topu taca atıyorlar.
Hı hı.
Burada gerçekten kendilerinden bekleneni vermemek için ya da kendilerine belki de şunu da biz acaba söylesek nasıl bir tepki alır diye nabız yokluyorlar. Bu nabız yoklamaların karşılık bulmayacaktır. Çünkü bu bir pazarlık masası değildir. Burada al ver yoktur. Burada sadece ve sadece terör elebaşının çıkacak,
Hı hı.
terörün sona erdiğini ifade edecek ve terör örgütü silah bırakacak. Bırakmazsa da sonları zaten yıllardan beri olduğu gibi sarı torbalarla silahlar konuşacak deyimini ben doğru bulmuyorum.
Bırakmazsa da silahlar konuşacak.
Şundan dolayı şimdi Hüdapar'ın açıklama...
Türk askeri gereğini yapacak diyelim.
Heh, aynen öyle.
Türk askeri gereğini yapacak. Peki.
Çünkü biz silahlı çatışma gerçekleştirecek bir, biz böyle bir devletteyiz. Biz yeri zamanı geldiğinde operasyonu yaparız.
Askeri.
Orada kim hangi tehdit unsuru varsa dümdüz ederiz. Orada toprak altına onları koyarız ve geri geliriz.
Her türlü terör örgütü için son, e, olacak diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama bu açıklamalar, bu açıklamalar, bu Kuzey Irak ziyareti, Barzani'nin Barzani ile görüşülmesi, yani çoklu düşündüğümüzde de siz, bu kişilerin terör örgütü üzerinde bir etkisinin olup olmadığı, işte o mektubun Kandil'e ulaştığı söyleniyor.
Peki. Sorun.
Onun bilmem ne açıklaması yaptı. Yok Suriye'nin kuzeyinde P Y D, Y P G başındaki kişinin bir şeyler söylediği vesaire. Bunlar sulandırılma.
Üç mektup gitmiş, e, ve
Bunlardan uzak durmak lazım.